Merhaba arkadaşlar, Tempra Tipo araçlarda park ampulleri nasıl değiştirilir ondan bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi <clears throat> burada bir, şu, bir yer var, şöyle odaklasın. Burayı sağa ya da sola çeviriyorsunuz. İçinden ampul çıkıyor. Ben değiştirdiğim için çıkarmayacağım. Şöyle göstereyim. Çıkarıyorsunuz. <clears throat> Sonra ampul geliyor. Zaten duyla beraber. Bu sol taraftakinin park ampulünü değiştirirken sol taraftaki park ampulünü soketli soketi çıkarıp çıkarmanız gerekiyor. Çevirip çıkarmanız gerekiyor. Çünkü burada kablolar olduğu için zor çıkıyor. Ben sol tarafı değiştirdim. Sol taraf kesikti benim. Sağ tarafı da değiştirdim. Kesik değildi ama dedim ikisini de değiştireyim. Yani şey olsun. İkisini de ne zaman değiştiği belli olsun diye. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi buranın soketini çizi çıkarmanız gerekiyor. Sonra duyu çıkarmanız gerekiyor. Ampul T on dipsiz ampul olarak geçiyor arkadaşlar. Sağ ya da sola çevirdiniz mi çıkıyor. Burada biraz zorlayabilir. Burada kablolar olduğu için, bantlı kablolar olduğu için, bobin kabloları olduğu için. Sağ tarafta daha kolay çıkıyor ama sol tarafta zor çıkabilir. Dediğim gibi park ampulü şunu, şunu nasıl göstereyim. Şurası. Buradakiler park ampulü. Sol taraf dediğim gibi sok-, şeyi çıkarmadan, soketi soketi çıkarmadan duyun çıkmıyor. Zorluyor yani takarken de çıkarırken de. Sağ taraf ama hemen çıkıyor. Sağ taraf kolay değişiyor. Ondan bahsetmek istedim <clears throat> başımdan geçtiği için. Zaten uyarı da veriyor. Göstergede uyarı vermişti elektronik çek şeyin yazısında. Sol taraf yanmıyordu. Sol tarafı değiştirdim. Şimdi ikisi de yanıyor. Hatta size de göstereyim. Videoyu durdurup şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada elektronik çek yazısının olduğu yerde uyarı veriyordu. Şu an o uyarı yok. Şöyle parklarımız yanık göstereyim. <clears throat> Şeyde ışıkları da göstereyim. Gördüğünüz gibi ışıkların ikisi de yanıyor. Böyle bir video çekmek istedim başımdan geçtiği için. İnternette videosu yoktu. İyi seyirler.